Kimsin sen?
Benim işe ihtiyacım var.
Seni bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Bizi kimse ayıramaz demişti anne. Ama şimdi ayrıldık işte.
Unutma beni çiçekleri aşıkların çiçeği olarak anılır. Ve en az aşk kadar kırılgandır.
Ve en az aşk kadar kırılgandır.
Emirhan Karaaslan. Seni tanıyor muyum?
Ne garip değil mi? Ben ailemden kaçıyorum. Sense aileni arıyorsun.
Aa! Bu üzerindeki kıyafetler Azra'nın değil mi?
Mühim olan kendi kendini hatırlaması. Yani geçmişine ait bir koku, bir mekan anında anılarını tetikleyebilir.